Selda'dan Doğal Lezzetler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gene içli köfte yapacağız. Ev halkı bayılıyor, misafirlerim bayılıyor. Şimdi harika bir içli köfte yapacağım. Ocağımızın altını açıyorum. Burada yarım kilo kıymam var. Kıymamı tavama koyuyorum arkadaşlar. Kıymamı güzelce kavuracağım. Kıymamı koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum. Kıymamın çünkü yağı yok arkadaşlar. Eğer kıymanız yağlı kıymaysa kesinlikle yağ kullanmayın. Benim kıymam yağsız bir kıyma. Kıymamı kavurmaya aldım. Birazcık suyunu salsın. Kavrulmaya başlasın arkadaşlar. Kıymamız kavruluyor arkadaşlar. Suyunu saldı. Güzelce kavurmamız gerekiyor kıymayı. İçi güzel pişmiş olması gerekiyor. Çünkü içli köfte bulgurumuzu kızartacağız. Ya da dışını haşlayacağız. İçerisi hangisini istersek onu yapacağız. Dilerseniz haşlarsınız içli köfteyi, dilerseniz kızartırsınız. İçinin güzel pişmesi gerekiyor. Dışını pişireceğimiz için şimdi ince ince soğanlarımızı üzerine iki baş soğanımızı ince ince doğruyorum arkadaşlar. Soğanınızı ince doğrayın. Karıştırıyorum. Önce içini yapıyoruz ki arkadaşlar etimizin dolapta soğuması gerekiyor iç harcının. O yüzden önce içini yapıyoruz. Dediğim gibi soğanımızı ince ince Kıymamız güzelce kavruldu. Soğanla beraber bakın arkadaşlar suyunu saldı. Tekrar geri suyunu çekti. Kıymamızı güzelce pişiriyoruz. Kıymamız piştikten sonra burada 1 yemek kaşığı pul biberim var. Acı değil ama benim pul biberim. Eğer pul biberiniz acıysa baharatlarını tamamen kendi damak zevkinize göre koyabilirsiniz arkadaşlar. 1 yemek kaşığı tatlı pul biber koydum. 1 çay kaşığı karabiber koydum. 1 tatlı kaşığı da kimyon koydum. 1 çay kaşığı da tuzumuzu atacağım. Güzelce hepsini karıştıracağım. Ocağımızın altını kapatıyorum. Baharatlarımızı koyduktan sonra. Bir bardak cevizimiz var arkadaşlar. İri iri elimde cevizimi koydum arkadaşlar. Gerçekten ceviz harika yakışıyor. Bakın iri iri içerisinde. Güzelce iç harcımın altını kapattım. Şimdi buzdolabımıza kaldıralım. İç harcımızın buz gibi olması gerekiyor arkadaşlar. Soğuması gerekiyor. Eğer iç harcımız soğumazsa hamurumuzu deler. Buzdolabına kaldırın. Hamurumuzu yapmaya başlayalım. İçli köftemizin şimdi dışını yapıyoruz arkadaşlar, hamurunu. 4 bardak 200 milimlik bardakla 2, diğerini birazcık eksik koyacağım. 3, 4 su bardağı bulgurumu koydum arkadaşlar. 200 milimlik bardakla, aynı bardakla irmiğimi koyuyorum bir bardak. 4 su bardağı bulgurumuza, köftelik ince bulgurumuza arkadaşlar bir bardak irmiğimizi koydum. Şimdi 5 bardak su koyacağım. Bismillah. 2, 3, 4. 4 bardağı koydum arkadaşlar. Bir bardak daha getireceğim suyumu. 5 bardak suyla ıslatacağız arkadaşlar. Hemen dolduruyorum.
4 su bardağı kaynar su koymuştum. 5. bardağımı da koydum. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Elimizi yakmayacak kıvama gelince yoğurmaya başlayacağız. Ölçüyü azaltabilirsiniz de. Ben bunu misafirlerime yapıyorum. O yüzden ölçüyü ben fazla yaptım. Siz birebir ölçü de kullanabilirsiniz. Yarı yarıya azaltabilirsiniz arkadaşlar. Ben misafire yaptığım için çok yaptım. Şimdi dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Birazcık sıcaklığı geçecek, sonra yoğurmaya başlayacağım. Bulgurumuz soğudu arkadaşlar. Elimizi yakmayacak vaziyete geldi. İçinden kaşığımızı alıyoruz. Ilık oldu arkadaşlar. Elimizi yakmayacak şekle geldi. Bulgurumuz şişti. Şimdi malzemelerini koyalım. Bir yemek kaşığı burada biber salçam var arkadaşlar. 2 adet yumurtamız var. 1 su bardağı 200 milimlik bardakla 1 su bardağı unum var. Burada da 1 çay kaşığı kimyonum, 1 çay kaşığı karabiberim, 1 tatlı kaşığı da tuzum var arkadaşlar. Tuzunu az koyarsanız hamurunuz dağılır. 1 tatlı kaşığı tuz koymanız gerekiyor. Şimdi yoğurma işlemine geçiyoruz. Mecburen iki elimizle geçiyoruz. Yumurtayla un dağılmamasını sağlayacak arkadaşlar. Kesinlikle dağılmayan, çatlamayan harika bir içli köfte olacak. Unumuz, yumurtamız tutacak. Kesinlikle asla çatlama, yırtılma olmayacak. İncecik içli köfte olacak. Köftemizi bu şekilde yoğuracağız. Elinize kuru gelince bulgur, bakın bayağı toparladı. İçindeki malzemeleri karıştı. Elimizi arada ıslatacağız arkadaşlar. Bir kase suyumuzu alacağız. Çok değil. Sadece elimizi ıslatmak için, hem de köftemiz yumuşayacak. Bazı bulgur çok su çekiyor arkadaşlar. Bazısı su çekmiyor.
O yüzden elimizdeki köftenin yumuşaklığını kendimiz belirleyeceğiz. Normalde ıslattığımız su yeterli geliyor. Bakın görüyorsunuz kıvamını. Yoğurdukça sertleşiyor. Aşırı sert olduğu zaman da açamazsınız köftenizi. Elimizi ıslatıyoruz. Köftemizi bu şekilde bir 10-15 dakika yoğuracağız. İyice bulgurlar dağılacak arkadaşlar. Malzemeler karışacak. Bu şekilde leğeni çevirerek, biraz güç isteyen bir iş. Ama çok lezzetli, gerçekten değiyor. Kesinlikle muhteşem bir lezzeti var. Bir 10-15 dakika ben bunu bu şekilde yoğuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu yarım saat yoğurdum bakın. Bulgur hamurlaştı. Gördüğünüz gibi. Yoğurun. Deneyin arkadaşlar. Şu şekilde elinize alın. Bakın yumurta büyüklüğünde alın. Eğer bu şekilde parçalanıyorsa tekrar yoğurmanız gerekiyor. Bulgurlar ezilmemiş demektir. Bakın bulgurdan eser kalmadı. Hamur haline geldi. Bak baş parmağınızı içeriye, iki parmağınız dışında aynı hizada çevirin arkadaşlar. Bakın incecik. Özelliği hamurunu güzel yoğurmak. Burada da içimiz var. Eğer hamurunu güzel yoğurursanız arkadaşlar, bu bulgurlar böyle hamurumsu olursa kesinlikle içli köfteniz dağılmaz. Bu şekilde kapatıyorum. Şu şekilde hafifçe ıslatıyorum üzerine. Bakın. Kesinlikle bulgur yok. Bakın ezildi bulgurlar. Hamur haline geldi.
Kesinlikle çatlama, dağılma asla olmuyor arkadaşlar. Pişerken de aynı şekilde oluyor. Bakın. Şöyle yapın. Bu şekilde açın. Baş parmağınız girecek kadar açın o şekilde. Sonra baş parmağımız, iki parmağımız aynı şekilde. Bakın ne çatlama var, ne yırtılma var. İncecik oldu, görüyorsunuz. Şimdi etimizi koyalım. İç harcımızı koyalım arkadaşlar. Elimizi hafifçe ıslatalım. Şimdi açtığımız değil, şimdi kapatıyoruz. Tam tersini yapıyoruz. Bakın. Eğer burada hafif bir fazlalık olursa bulgurdan alın. Kalın olmasın. Elimizi ıslatın. Görüyorsunuz. Kesinlikle asla çatlama, yırtılma hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Pişerken de olmayacak. Çünkü hamurumuz güzel yoğruldu. Bakın kıvamına. Görüyorsunuz hamurumuzun kıvamını. Bakın harika bir hamur oldu. Eğer hamuru güzel yoğurmazsanız, bulgurlar ezilmezse arkadaşlar, köfteniz pişerken de dağılır. Yaparken de elinizde dağılır. Kesinlikle yapamazsınız. Bakın. Bir tane daha göstereyim sizlere. Asla ne yırtılma. İncecik oldu. Elinizi hafifçe ıslatın. Çok hafif ıslatın elinizi. Çok fazla ıslatmayın. Bakın. Köftemi bitirdim arkadaşlar. O kadar bereketli ki. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten hepsi harika oldu. Şimdi tencereye yağımı koydum arkadaşlar. Yağım ısındı. Bol yağın içerisinde köftelerimi kızartacağım. Bol yağın içerisinde kızartıyorum. Dilerseniz haşlayabilirsiniz de. Yağda kızartınca daha lezzetli oluyor. Bakın görüyorsunuz o kadar bereketli ki.
Bu şekilde hepsini kızartacağız arkadaşlar. Bol yağın içerisine koyacağız. Az yağda kızartmayacağız. Çabuk kızarıyor zaten, içi piştiği için. Hemen bulguru da kızarıyor. Çok çabuk oluyor arkadaşlar. Sofranızı hazırladıktan sonra kızartın köftelerinizi. Çünkü soğuyunca güzel olmuyor. Bu şekilde kızartacağız. Köftelerimiz kızardı arkadaşlar. Dediğim gibi bol yağın içerisinde kızartın. Kesinlikle az yağda kızartmayın. Gerçekten harika oluyor. Bakın o kadar güzel bir görüntü ki. Tekrar atalım. İnceliğini şimdi göstereyim arkadaşlar ben size. Ama çok sıcak. Bakın. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Bir bıçak alayım. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz inceliğini. İncecik. Kesinlikle muhteşem. İnşallah denersiniz arkadaşlar. Beğenirsiniz. Gerçekten harika. Bakın bir tane de elimle koparayım. Bakın. Muhteşem bir görüntü arkadaşlar. İncecik. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sizlere göstermeye çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı, kanalımı beğenmeyi, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizden Allah tekrar tekrar razı olsun. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.